Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünkü çikolata, çikolata videom acayip izlenmiş ve ben de bunun dedim ki devamını çekmeye başlayayım. O yüzden bugün sizlerle birlikte tam dört ayrı marketin süt, çilekli sütünün tanıt, e, tanıtımını yapıyorum sizlerle birlikte. İlk önce sütlerine bundan başlıyoruz. Bakın bunun tadı nasıl olacak? Puanım kaç olacak? Gördüğünüz gibi şuradan göstereyim. Bakın tadıyoruz. Çikolata güzel. Bu da puanım dokuz. Güzel, beğendim. Şimdi Dost çilekli süt. Bunu tadıyoruz sizlerle birlikte. Şöyle. Bunu, bu süt harika. Emek var ama ama birazcık çileği az olmuş. O yüzden buradan tam üç puan kırarak yedi veriyorum buna da. Ama emek var. Güzel, beğendim ama ama çileği az, az olmuş. Şimdi mini kanyo. Okuyamadım.
yüz birin sütü.
yüz birin sütü da. Gir. Bu arkadaşlar, ben bu ben bu süte bayıldım. Buna on üzerinden bin puan veriyorum. Acayip güzel. Belki birinci bu olabilir. Bilmiyorum. Belki buna daha ondan çok vereceğim. Bilmiyorum. Açtım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gerçekten hiç sevmedim. Buna on üzerinden iki veriyorum. Bu ne ya? Hiç sevmedim bunu. Midem kalktı.
Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi like bekliyorum. Devamını çekeceğim. O da jelibon serisi olacak. Merak etmeyin canlarım. Gö gö gösterin güçlerinizi, gösterin.
Peki hangi süt kazandı?
Aa onu onu açıkla. Bu sütü acayip beğendiğimi söylemiştim. Bu süt acayip güzel. İsterseniz bir kere daha tadına bakabilirim sizler için.
Yani yüz bir mi?
Evet, yüz bir kazandım. Burayı, bu eli yüz bir kazandı. Geçenki eli bin kazanmıştı. Ama bu eli yüz bir kazandı arkadaşlar.
Adamar'la Gross o zaman kaldılar mı?
Yani bu ADAMAR değil mi?
Evet.
Bu ADAMAR. Bu da Gross. Yani Gross iki en iğrençti. Buna puanım iki. Buna puanım beşti herhalde. Değil mi?
Tam bilmiyorum.
Tam bilmiyorum. İsterseniz bir kere tadabilirim.
Dokuz demiştin galiba.
Evet, buna dokuz demiştim. Aslında bu bu bakılırsak üçüncü oldu. Yani bu birinci bu. İkinci yok. İkinci bu. Üçüncü bu. Ve en sonuncu da Gross. Arkadaşlar bu sütten hiç almayın. Midem kalktı, midem. Almayın bunu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Canım arkadaşım, çok seviyorum sizi. Nunişlerim.